Herkese merhabalar, iyi haftalar. Bu hafta e, Ali Bayramoğlu'yla Bugünler programında ben Mustafa Ali Aykol e, soracağım. Ali Bayramoğlu, değerli Ali Bayramoğlu haftanın öne çıkan gelişmelerini e, Serbest T V izleyicileri için değerlendirecek. E, Ali Bey merhabalar.
Merhaba Mustafa.
Evet, e, bu hafta üç konu başlığı e, öne çıktı özellikle ve bu üçünün de ortak bir özelliği var. Üçü de ayrı ayrı Cumhurbaşkanı kararnamelerine konu oldular. E, bir tanesi e, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün görevden alınması Cumhurbaşkanı kararıyla ve yerine Bekir Bozdağ'ın getirilmesi.
Evet.
E, ikincisi TÜİK Başkanı'nın görevden alınması ve yerine yeni bir isim atanması. Üçüncüsü ise Cumhurbaşkanı'nın e, medyaya yönelik e, çıkartmış olduğu genelge, karar. Bu üçünü e, ayrı ayrı bugün sizinle değerlendirmek istiyoruz. E, isterseniz ilkinden, yani en önemlisinden başlayalım. Adalet Bakanlığı'ndaki e, değişim. Şimdi e, siz böyle bir e, istifa ya da böyle bir değişim bekliyor muydunuz? Bu değişim e, nasıl okunmalı? Sizin gözlemleriniz, okumalarınız, siyasetin okumalarınız bu değişimle ilgili siyaset dengeleri olsun, devlet içi dengeleri olsun neler söylüyor?
Evet, yani bir kere tabii senin sorduğun soru sorudan başlayalım. Ee, aslında Abdülhamit Gül Adalet Bakanı olarak bu hükümetin içinde bir miktar ayrık otu gibiydi. Bu yeni değil. Abdülhamit Gül'ün son derece otoriter bir iktidar istikametine ayak uydurmakla, hatta siyasallaşan yargıya Tayyip Erdoğan adına zaman zaman muhtemelen savcılar üzerinden müdahale etmekle birlikte hukuk devleti konusundaki endişeleri ve kendisiyle ilgili endişeleri de yüksekti. Zaman zaman kriz anlarında bunun ortaya çıktığını görüyorduk. Bu kriz anları işte bu Kavala davası gibi ya da başka tür Büyükada davası gibi tutuklamalarda açık ifadelerle ya da dolaylı olarak farklı bir yerde durduğunu hissettiriyordu. Bu, tabii bu işin böyle bir boyutu var. Fakat buna rağmen Tayyip Erdoğan'la <clears throat> mekanizma iyi yürüyor olmalı ki bugüne kadar Erdoğan da onu görevden almadı. Kendisi de görevden çekilmedi. Fakat bu son gelişme tabii M O B S kameraları meselesi. Yani İstanbul Belediye Başkanı'nın bir yemek görüşmesinin emniyetin, dolayısıyla İçişleri Bakanlığı'nın tekelinde olan, kontrolünde, denetiminde olan e, kameralar tarafından kaydedildikten sonra bunun yine muhtemelen onlar eliyle e, basına servis edilmesi e, bir e, büyük sorun çıkarmış görünüyor.
E, bu sorun sonunda yine anlaşıldığı kadar İçişleri Bakanı'yla e, Adalet Bakanı şahsı olarak da e, karşı karşıya gelmiş görünüyorlar. Özellikle bir kapalı toplantıdan söz ediliyor. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nın da katıldığı üçlü bir toplantı sonrası bir istifa girişiminde bulundu. Adalet Bakanı'nın söyleniyor. Burada tabii iki bakan karşı karşıya muhatap. Eleştiren bakanla sızdıran bakan. Burada neler konuşulduğunu bilmiyoruz ama belli ki Abdülhamit Gül açısından bunu da içine atmak, bunu da sindirmek çok uygun olmamış. Birinci görüntü bu. İkinci görüntü de şu tabii. Abdülhamit Gül bu M O B S ile ilgili, yani hukuk devletine uygun değildir imasıyla, daha doğrusu M O B S imasıyla hukuk devletine uygun değildir kimi adımlar açıklamasından hemen sonra e, istifasının kabul edildiğini gördü. Dolayısıyla burada yine Tayyip Erdoğan'la ilgili bir varsayımda bulunabiliriz. E, doğrudan partinin yaptığı bir operasyon, bana soracak olursanız bu M O B S meselesi. E, Tayyip Erdoğan'ın haberi olsun olmasın işlemden e, sonuç çok değişmez. Burada e, muhtemelen Adalet Bakanı'nın çıkışından da hoşlanmamıştır ve e, bu adımı atmıştır. Tabii bu işin e, görünen ve daha e, nasıl söyleyelim olgusal kısmı, ama e, bir adım daha ileriye gidelim. Aslında buradaki sorun çok daha büyük tabii. Buradaki sorun e, iki ayaklı bir sorun. Birinci ayakta bir e, özerklik imhası üzerine kurulu, siyasetin <clears throat> tahakkümü üstüne kurulu e, bir e, nasıl söyleyeyim bir anlayışın iktidarda olduğunu görüyoruz. Siyasetin tahakkümünden kastettiğim şu, siyasi iradenin e, ve onu temsil eden kişinin e, tüm kurumları, kuruluşları, sektörleri, branşları temel olarak kendi denetiminde, kendi yetkisinde gören bir hiyerarşik bakış açısına sahip olması. E, dolayısıyla burada e, kendi istediğini yerine getirmeyen herkesin ya da yerine getirse bile bir açık veren, e, Tayyip Erdoğan'ın bu tanımını zora sokan e, herkesin e, bir tür elimine edildiğini görüyoruz. Bu sonuç olarak e, ılımlılardan bir tanesinin daha gittiğini bize gösteriyor. E, yani hem özerklik anlamında e, artık zaten özerk olmayan ama ucunda duran bir bakanlığın e, tamamen e, tabi iktidara bir istikamete gideceğini gösteriyor. Bir, ikincisi Bekir Bozdağ tabii çok daha emir kulu bir bakan, çok daha Tayyip Erdoğan'ın söylediklerini yapacak bir bakan ve çok daha faydacı bir bakan.
E, dolayısıyla e, bu özerklik meselesinde yani e, ki sorunun bir adım daha büyüdüğünü görüyoruz. Bu işin bir boyutu. İkinci boyutta şu Mustafa zannediyorum. Şimdi bu on beş Temmuz'dan sonra kurulan siyasal rejim Türkiye'de e, ne tür bir rejimdir sorusunu çok soruyoruz ve cevaplamaya çalışıyoruz. Buradaki cevaplardan bir tanesinin de şu olması gerektiğini düşünüyorum. on beş Temmuz rejimi aslında ana motorunun, ana taşıyıcı unsurunun güvenlik güçleri, asayiş güçleri, hatta İçişleri Bakanlığı olduğu bir siyasal sistemdir. Tabii burada adalet çok önemli, İçişleri çok önemli, siyasi karar çok önemli. Bu üçünü bir araya getirip tek blok haline getirirseniz Hitler Almanya'sını bulursunuz. E, Mussolini İtalya'sını bulursunuz. E, yani tek elden yargının emir komutayla çalışması ve asayişin buradan hareketle hükümran olması. Son gelişmenin bize gösterdiği şey e, bu üçlü ilişkiden biraz daha bir tanesinin merkaç kaç olmaya çalıştığı, yani Abdülhamit Gül'ün biraz daha uzak durmaya, biraz daha eleştirel durmaya çalıştığı bir e, mekanizma e, Abdülhamit Gül'ü tasfiye ederek yeniden e, yerli yerine oturtulmuş görünüyor. Bu tipik olarak İçişleri Bakanlığı'nın açık hükümranlığı ve aynı zamanda e, özerkliğin ima edildiği dar bir devlet ideolojisi alanı olarak karşımıza çıkıyor. Yani ben bu son operasyondan e, bir bakıma e, İçişleri Bakanlığı'nın hükümranlığının alanının genişlemesinin, söz meşruiyetinin artmasının ve arkasındaki desteğin güçlenmesinin de bir sonuç olarak okunması gerektiğini düşünüyorum. Bu Türkiye'deki sivil güvenlik devletinin yeni göstergelerinden bir tanesidir diye düşünüyorum.
Evet.
Biraz uzun oldu cevap, evet.
Estağfurullah Ali Bey, e, ikinci konu başlığımız da bugünkü Adalet Bakanı'nın ardından TÜİK aynı gece yayınlanan bir başka kararnameyle, Cumhurbaşkanı kararıyla e, TÜİK Başkanı da görevden alındı. Yani biliyorsunuz TÜİK e, son haftalarda Türkiye'de çok tartışılan bir kurumdu.
Evet.
Özellikle açıkladığı enflasyon rakamları, e, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun kapıya gittiğinde e, kapıyı kilitlemesi, açmaması, e, daha sonrasında istifa ettiğiyle ilgili dedikodular basında yer almıştı. Kendisi de çıkıp e, bir açıklama yapmıştı Dünya Gazetesi'ne. Demişti ki ben seksen dört milyona bir haksızlık yapamam gibi bir açıklama yapmıştı. E, ardından e, istifası kabul edildi ve görevden alındı. Bu aynı zamanda e, dördü, dördüncü, bir yıl içerisindeki dördüncü TÜİK Başkanı atanmış oldu böylece. E, baktığımız zaman Cumhurbaşkanı kabinesinde de e, iki bin on sekizden bu yana geride kalan üç buçuk yılda yedi e, bakanın gittiğini, e, bir bakanlık arttırıldığı için de sekiz bakanın geldiğini e, görüyoruz. E, hem TÜİK Başkanı'nın istifası hem de bu sistemin başkan ve bakan e, dayandıramamasını siz nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl okuyorsunuz?
Yani biraz önce söylediğim şey çerçevesinde bakmak lazım. Bu gerçekten bir tek adam yönetimi. E, mevcut anayasayla ve fiilen uygulanan rejim sadece başkanın sesi, sesi ve sözü etrafında dönen bir rejim. Elbette bunun altında koalisyonlar var. Bunun altında e, Soylu'nun kendine has bir gücü var. Bunun altında devlet ulusalcı muhafazakar ittifakı gibi kuvvetli bir ittifak var. Buna hiç şüphe yok. Fakat sistemin e, ekonomik politikası açısından, işleyişi, ana dokusu açısından burada e, gördüğümüz şey e, siyasal kararın ya da siyasi iradenin sarsılmasına yönelik ya da onunla ilgili en küçük şüphenin doğmasına yönelik ya da onun istemediği istikamette bir adım atılması sonucu bir tehdit algısı iktidar tarafından çok yüksek bir şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi bakanlar, dikkat edecek olursanız birer müsteşar, hatta müsteşarlar bile daha güçlüdür. E, Kağıt üstünde bakıldığı zaman eski sistemde e, birer müsteşar seviyesinde e, tek elden e, hükmün verildiği ve onların yürütücü olduğu bir yapı söz konusu. Söz haklarının bir e, başkanla veya sistemin merkeziyle e, özel güçleri yoksa bir alışveriş içinde olma güçlerin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla burada her türlü başarısızlık iktidarla ilgili e, kimi bakanların feda edilmesiyle ya da her türlü e, merkez kaç hareket bir bakan ya da kurum tarafından iktidarın e, gücünün sarsılması e, istikametinde algılanarak devreye giriyor ve görevden almalarla bunu yaşıyoruz. Bunu TÜİK Başkanı ile ilgili açıkçası çok somut bir bilgiye sahip değilim ama izlediğim kadar işte halkın enflasyonu farklıdır. Ben seksen dört milyon, seksen üç milyona yalan söyleyemem tarzı sözler. İkincisi enflasyon, yani ekonomik kriz meselesinin e, Türkiye'de siyaseten aşırı önemi. E, Tayyip Erdoğan'ın bu konuda geliştirmiş olduğu, dünyada her yerde oluyor, bizde de oluyor, Bu kaçınılmazdır ve bu bir kurtuluş savaşıdır istikametindeki e, tahkimatçı sözler. E, belli ki TÜİK Başkanı'na e, yönelik e, e, bir güvensizliği de e, yanında paralelinde getirdi ki bu güvensizlik üzerine TÜİK Başkanı değiştirildi. Çünkü TÜİK rakamlarla oynadığı iddia edilen ya da oynadığı demesek bile enflasyon hesabında keyfi davrandığı ifade edilen, gerçeklikle istatistik arasındaki verilerin mesafesinin oluşmasına yol açtığı e, düşünülen bir yapı. E, bu yapıyı birazcık daha tahkim ettiğini düşünüyorum ve yukarıdaki biraz önce söylediğim çerçevenin dışında bunu e, ele alacak da bir husus açıkçası göremiyorum.
Evet, e, Ali Bey, bu üçüncü konu başlığımız ise bugünkü e, yine aynı gün yayınlanan bir başka e, Cumhurbaşkanı kararında bir genelgede e, medyaya yönelik bir tırnak içerisinde bir manifesto e, yer aldı.
Evet.
Uzun bir metin okumuşsunuzdur. E, bu e, özellikle sosyal medyada e, şey olarak adlandırıldı, sansür manifestosu olarak adlandırıldı.
Okudum.
Medyaya yönelik e, bir takım e, çağrılar yapıyor e, Erdoğan. Yani medyayı düzenleyici kurumlara yönelik. Burada herhalde RTÜK, RTÜK'e yönelik bir çağrı. E, ve bu çağrıda işte ailenin korunması kavramı ön plana çıkıyor. Milli manevi değerler gibi böyle ucu çok belli olmayan çeşitli kavramlar öne çıkıyor ve bu, bu konularda hassas olunup gerekli adımların atılması gerektiğiyle ilgili bir e, Cumhurbaşkanı kararı çıkartma ihtiyacı duyuldu belli ki. E, bu neyin etrafında dönüyor? Tabii son haftalarda bir Fox T V'de yayınlanan bir program var. Belki izlemişsinizdir ya da denk gelmişsiniz, görmüşsünüzdür. İşte Maske Kimsin Sen adında. E, ilginç bir program. Yani bir maskeli şekilde insanlar, ünlüler şarkı söylüyorlar ve bu e, ünlülerin kim olduğu tahmin edilmeye çalışılıyor. Bunun etrafında ilk olarak başlamıştı bu tartışma. Daha sonra e, işte RTÜK Başkanı'nın e, çeşitli kanallara yönelik açıklamaları geldi. En sonunda bu Cumhurbaşkanı kararı e, gördük, bunu okuduk. E, bu Cumhurbaşkanı kararı bize ve Türkiye'ye hem şu an için hem gelecek için ne söylüyor medya açısından?
Eyvallah, çok endişe verici bir genelge bu. E, tarihte bunun birçok örneği var. Bu yeniden tekerrür ediyor. Yani neslin korunması, ailenin korunması, ahlakın korunması bir siyasal sistemin ya da bir rejimin ana e, görevi olduğu andan itibaren otoriter sistemin e, rengi çok netleşmeye başlıyor. E, Yani faşizmin kültür politikası, Nazizmin kültür politikası, Franco döneminin kültür politikası gibi buna pek çokunu da ilave edebiliriz. Bu politikalar yani toplumun bütünlüğünü sağlayan, toplumu tek tip formatlamaya ve standartlaşmaya doğru iten bu politikalar, ahlaki politikalar temelde ve kurucu politikalardır. Zaten Erdoğan rejimi bir süredir, yani bir viraj döndükten sonra iki bin on beş iki bin on altıdan sonra daha disiplinli toplum, daha ahlaklı birey, ahlaklı genç fikri etrafında bir yol almaya, bir dil geliştirmeye çalıştı. Bunu Gezi olaylarında böyle gördük. Gençlerin ortak evlerde <coughs> oturması konusundaki çıkışlarında gördük. Alkol meselesinde gördük. Fakat bu sefer ortaya çıkan bu genelge ile ortaya çıkan, daha doğrusu bizim tasavvur ettiğimiz tablo tabii daha endişe verici. Çünkü bakın burada şöyle bir ifade var, önümde duruyor, okuyayım. Milli manevi değerlerimize uymayan yazılı, sözlü ve görsel basın ve yayın faaliyetleri aracılığıyla aile kurumunu, çocuğu ve gençliği hedef alan tehdit ve tehlikeler. Şimdi tehdit ve tehlike söyleminin e, bir tür e, fikri alana, bir tür yayın basın alanına, bir tür kültürel üretimlere e, doğru itiliyor olması e, programın en başında alt, e, özerklik kavramının imhasının başka bir boyutunu gösterir. Yani kültür sahasının, kültür sektörünün diyelim ya da düşünce alanının, basın alanının kendi iç dinamikleriyle, kendi iç fonksiyonlarıyla ve dengeleyici fonksiyonlarıyla devlete kalmasına bir kere yönelik müthiş bir tahammülsüzlük söz konusudur. Bu rejimin totaliterleşmeye başladığını gösterir. Yani artık otoriter bir yönetimin yanında totalci, herkesin aynı olduğu bir toplumsal doku hayalini karşımıza çıkarır. Tabii buradan hareketle ne olur bilmiyorum ama sembolik olarak bu çok önemli Mustafa. E, sembolik olarak baktığımız zaman bu tür metinler e, siyasi iktidarların e, tarihte tanımlanırken e, ele alındığı ya da ifşa edildiği metinlerdir. Bu tarz bir metinle karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum. E, ikincisi tabii bu tür bir genelgeyi ilk defa Erdoğan yayınlamıyor. Daha önce de bu tür pek çok tartışma oldu. Çok iyi hatırlarım. Atasagun döneminde mesela Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bile bu radyo, televizyon vesaire yayınlarıyla kültürün geleceğiyle ilgili metinleri vardı. Bunlar işte daha bir devlet bakışıyla muhafazakar bir siyasetçi bakışının da el ele sıkıştığı yerler.
El ele tutuştuğu yerler. E, disiplinli toplum, otoriter siyaset kadar e, son derece önemli bir girdi olarak karşımıza çıkıyor Sayın Tayyip Erdoğan'ın söyleminde. Zaten e, seçimlere bu istikamette gidecek. E, ve bunu, yani bu otoriterleşmeyi, bu disiplinli toplum tanımını bir beka, bir gelecek, bir kurtuluş, bir varoluş unsuru olarak anlatıyor. Bunu anlatmaya devam edecek. Hikayesini bunun üstünden oluşturuyor. Tabii burada en önemli sorun böyle bir metinin bu kadar rahat yayınlanması ve buna yönelik itirazların da sadece muhalif kesime ait olması. Bu bir tür satın alınabilen, benimsenebilen, e, otoriterliğin toplumsal desteğini de e, bize e, tanımlayabilen e, türde bir e, alan oluşturuyor. Neyle? E, tepkileriyle ya da tepkisizlikleriyle, tepki kesimleriyle. E, dolayısıyla ben bu metnin nasıl e, simgesel olarak sonuç vereceğini böyle tarif edebilirim. Fiilen nasıl bir sonuç verebilir? E, Cumhurbaşkanı'nın e, talimatları için böyle bir genelgeye gerek yok. E, bu, bunlar Milli Güvenlik Kurulu'nun zamanında e, yayınladığı genelgelere benziyorlar. E, zaten uygulanmakta olan e, ve uygulanması gereken prensipler iktidar açısından, ama bu artık RTÜK'ün ya da basın yayın ilan kurumunun, değil mi, gazetelere e, kamu reklamlarını veren e, kurumların ya da e, basın savcılıklarının e, daha titiz, daha dikkatli, daha sansürleyici ve otoriter olmasını da bir davet olarak yorumlanabilir. Burada sadece e, RTÜK söz konusu değil. E, burada dediğim gibi basın savcılıkları çok ciddi bir şekilde harekete geçebilirler. E, yargının olmadığı, hukukun, yani yargının çarpıklaştığı, siyasallaştığı, hukukun olmadığı bir yerde e, bu tür kanun devletleri sadece kanun gücünü elinde tutan ve cebir üstünden yol alabilen e, aktörlerin varlığına da işaret eder. Bu tür e, metinler üstünden dediğim gibi fiilen daha tehlikeli noktalara gidebiliriz. Ama bununla birlikte sanmıyorum e, bunun dozunun bir anda çok artacağını, ama bunlar e, sembolik olarak e, kuvvetli e, hamleler. Bu arada ben seyretmedim o senin bahsettiğin programı. Belki bir iki programın <laughs> başına bir iki iş gelebilir. E, yani bunları çok, bu alanı izlemediğim için e, bir e, ölçüm yok. Dolayısıyla bir şey söylemem mümkün değil. Ama zaten malum bunlar değil mi oluyordu? Öpüşme sahneleri, sevişme sahneleri, e, lezbiyenleri ya da gayleri konu alan filmlere yönelik iktidar tepkileri, neredeyse e, elbiselerin nasıl olması gerektiğine dair Kanuni dizisinde olduğu gibi e, Cumhurbaşkanı telkinleri e, oluyordu. Bu istikamette bir devam olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, e, teşekkür ederiz. E, bu haftaki e, programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta e, bu hafta yaşanacak olan gelişmelerle tekrardan karşınızda olacağız. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.